Ne?
Lan yerde bıçak var bir tane. Arkadaşlar elime bakın.
Evet. mister Brookhaven. Evet.
Nisa biri geliyor.
Kim?
Oha, şerif yani polis arabasının üzeri kan dolu.
Ölmüş. Burada ayak izleri var kanlı.
Arkadaşlar kanlı ayak izleri var. Çok korkunç, ormana doğru gidiyor.
Az sonra.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar hayatınızda belki hiç duymadığınız, görmediğiniz şeyi yapmaya geldik. Şu an arkadaşlar gece saat ikiyi elli bir geçiyor. Yani saat üç olmak üzere. Bugün arkadaşlar çok ilginç bir habere göre Brookhaven'ın eski haritasında çok değişik olaylar oluyormuş. Ve gece üçte girersek çok korkutucu olaylar, hikayeler dönüyormuş. Bugün onları öğrenmeye geldik arkadaşlar. Siz de videoya hoş geldiniz. Bakalım ne tür korkunç şeyler karşımıza çıkacak. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer bu videoyu like atarsanız size bu haritanın linkini atacağım ve bizimle beraber oynayabileceksiniz arkadaşlar.
Elhamdülillah abla, ben korkmaya başladım bile.
Ben de çok korkmaya başladım. Şu an gece saat üçe geliyor. Yani sizin video çekmek için uyandık resmen arkadaşlar.
Ben
Evde tek varız.
Evet, oyunda tek varız arkadaşlar gördüğünüz gibi ve gerçekten korkunç olmaya başladı. Şimdi hadi o zaman e, gidelim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iki tane araba koymuşlar. Bu eski Brookhaven'a ait popüler bir araba. Bu arabayı ise ben getirdim arkadaşlar. Özel araba yani.
Ben bindim.
Bindin artık. Bu kapı gördüğünüz gibi açılabiliyor. Şimdi göstereceğim. Siz de Nisa ile diğer arabaya binin Yunus. Bakın arkadaşlar bu kapı böyle açılıyor ama şu an oyun dondu. Evet bakın açılıyor arkadaşlar. Çok değişik bir kapı. Evet Musa hadi bin bakalım.
Oyun eski olduğu için arabayı bile sürmeyi bilmiyorum.
Ya Musa neden iki tane çağırdın ya? Bozuldu. Şimdi arkadaşlar ne yani şimdi ne tür olaylar olabilir acaba diye merak ettim aslında. Bu araba gitmiyor Musa yüzünden. Musa yapma.
Bir tane geldi ya.
Ya Musa gel buraya gel. Bu taraftan yeni Lamborghini çıkarıyoruz gel.
Beni kurtarın. Ben artık.
Heh hadi Nis, Nis Musa sen de Yunus Emre mavi.
Beni kurtar. Beni kurtarın.
Neredesin?
Buradayım. Yunus benimkine bin.
Nisa ne yapıyorsun orada? Kendini resetle Nisa. Ee, kendini resetle. Evet arkadaşlar.
Kan çıktı içinden.
Kan mı çıktı? <gasps> Arkadaşlar Nisa kendini resetledi diye kan çıktı içinden. Oha Nisa reset çekince kan çıktı.
Evet.
Arkadaşlar ben çok ciddi korkmaya başladım. Herkes arabaya binsin. Nisa çabuk yanıma gel, sen bana ihtiyacın varsın.
<laughs> Korkuyorum lan.
Çabuk çabuk. Yunus hadi siz de binin. Bir tane arabaya gelin, bizi takip edin. Arkadaşlar polis merkezinin sireni mi çalıyor? Hayat bir dakika, oyunda bir tek biz varız. Ne ola ne olmuş olabilir ki?
Evet. Ben o.
Oyun siren çalması için oyunda başka birilerinin daha olması lazım. Lakin oyunda bir tek biz varız.
Abla bir baksana başka kişileri de var mı?
Bir bakayım içeride başka kimse yok. Polis bile yok arkadaşlar. Şimdi herkes arabalara binsin, bir şehri gezelim. Belki bir şeyler olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle,
Belki bir şeyler bulabiliriz.
evet uçarak göstereceğim takipçilere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eski bir Brookhaven, e, yani yeni Brookhaven değil, e, yeni Brookhaven'da binalar falan var. Lakin bu Brookhaven'da yok. Hatta bu Brookhaven'da otellerin içi bile yok. Çok garip.
Şimdi gidiyoruz. Bizi takip edin arkadaşlar. Şöyle itfaiyeye falan bakalım. İtfaiyenin kapısı mı yok? Var ya. Şöyle bakalım. Şu tarafta da var. Çocuklar bizi takip edin.
Bu ne? Burada bir polis arabası var.
Köprülerde. Evet. Aa, bir dakika dur Nisa, Musalar gelsin bekle. Çabuk gelin çabuk.
Ben korkuyorum.
Acil gelin buraya lan.
Abla biz gelemiyoruz.
Ya çabuk gelin ya. Gelemiyormuşuz. Yürüyerek gelin o zaman. Şimdi Brookhaven tableti yani burası çiftlik.
Yunus, Yunus.
Bekle Nisa gitme, çok korkmaya başladım. Çok kötü şeyler olacak.
Yunus'un ağırlığı varmış. O yüzden gelemiyormuşuz.
Hadi inin inin. İnin arabadan bırakın.
Ben korkuyorum.
Arkadaşlar oha polis arabası var.
Durun, hızlı hızlı gitmeyin.
Bir de polis.
Arkadaşlar polis ölmüş, kafasına bakın.
Burada bir kan var. Burada bir kan var. Bakalım kim var burada? mister Brookhaven.
mister Brookhaven ölmüş.
Evet.
Oha. Değmeyin değmeyin sakın bizi.
<laughs> Ben korkuyorum.
mister Brookhaven ayağını gitmiş, ayağı kopmuş.
Bu ne?
Lan yerde bıçak var bir tane.
Ben korkuyorum.
Evet.
Gideceğim.
Duvarda da bir tane bıçağın demiri var bakın.
Ben korkuyorum. Polis arabasının üstünde kan var.
Oha şerif yani polis arabasının üzeri kan dolu ve polis de ya. Arkadaşlar elime bakın. Ölmüş birinin kafasını taşıyorum.
Anne. Ben korkuyorum.
Arkadaşlar şu an ölmüş birinin Şu an arkadaşlar ölmüş birinin kafasını taşıyorum bildiğiniz.
Çok korkunç.
Şuna bakın öyle. Çok korkmaya başladım gerçekten.
Bırak onu.
Nasıl bırakacağım? Bırakılmıyor. Ya adamın kafasıyla dolaşacağım sanırım. Yürüyün ya. Arkadaşlar çok acayip şeyler oluyor. Buraya kadar izlediyseniz ve hala kanala abone olup like atmadıysanız lütfen arkadaşlar e, videoya like atıp kanala abone olun ve bana da emeklerimi verin.
Bence biraz ilerisini inceleyelim mi?
Elanur
İnceleyelim hadi gelin arabaya binin.
Elanur abla o kafayı inceleyebiliriz.
Hadi inceleyelim. Baksana adamın gözleri gitmiş ölmüş çünkü ben ölmüş kafası tas, tas, taşıyorum şu an. Evet bekleyin şimdi ben şu arabayı süreyim.
Ben süreyim.
Tamam hadi. Şu at çiftliği. Orada ağaçlar mı var?
Yoksa yoksa
Brookhaven'dan çok değişik ağaçlar var.
evet.
Nisa biri geliyor.
Kim?
Bilmiyorum. Biri dolaşıyor.
Anne, beni korkutma şunu.
He tamam Aylin'miş o bizim ekipten. Buraları araştırıyor. Oha.
Aylin abla.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yolun orada bir şey fışkırıyor yerden. Çabuk gelin.
Ne fışkırıyor?
Oha. Biri ölmüş.
Ay canına.
Oha.
Anne ben korkuyorum.
Birisi ölmüş.
Burada ayak izleri var kanlı.
Arkadaşlar. Biri ölmüş ve şu an yerden kan fışkırıyor bildiğiniz.
Elanur abla. Burada ayak iz- burada kan var.
Elanur.
Arkadaşlar biri ölmüş ve içinden bildiğiniz kan fışkırıyor. Demek ki bu yeni ölmüş arkadaşlar.
Yeni ölen biri kanları fışkırır çünkü. Oha şuna bakın şöyle.
Bu ne ya? Ay çok korkuyorum.
Adam yeni ölmüş. Ellemeyin ellemeyin kafa. Ay canım acıdı. Of çok kötü.
Elanur abla burada bir şey var.
Kanlı ayak izleri var.
Anne.
Çok korkunç. Ormana doğru gidiyor.
Burada gerçek Brookhaven'da böyle ağaçlar yoktu.
Oha.
Ne ara oldu ya?
Çok korkunç. Bir dakika, orada biri zıplıyor sanki. Arkadaşlar şuradan gelin. Vallahi billahi öleceğiz. Buradan gelin bakın. Cidden çok korkuyorum.
Allah korusun da.
Ağaçlardan girmeyin. Vallahi çok korkunç.
Orada birisi zıplıyor.
Ne oluyor? Bir dakika, buradan gelin, buradan gelin. Kötü şeyler oluyor. Vallahi bir ev var. Evin içinden zıplıyor. Yunus buradan gelin. Oha! İsmi ne? Dora diye bir şey yazıyor. Nisa. Ama arkadaşlar, arkadaşlar bakın oyunda Dora diye biri yok.
Yerde kanlı galiba.
Ama orada Dora diye biri var. Çok korkunç, çok. Hem de bir dakika.
Ben biraz daha yaklaşacağım.
Ben uçarak arkadaşlara gösteriyorum şu an. Arkadaşlar Dora diye biri var ve evden çıkmaya çalışıyor. Gözleri kan içinde.
Bu ne? Ben korkuyorum.
Ve elinde kanlı bıçak var.
Yunus gel. Yunus gel.
Yunus oraya gitme. Arkadaşlar evin içine girdim şimdi kızı çekmek için. Kız dev gibi bir şey ve gördüğünüz gibi evden çıkmaya çalışıyor. Ellerinde kan var ve kandan yani e, bıçak var.
Allah'tan kapısı kapalı ya.
Hayır, kapısı açık ama boyu büyük olduğu için çıkamıyor.
Elanur abla belki o mister Brock'a e, mister O mister Brookhaven'ı öldürmüş olabilir.
Evet, evet.
Evet.
mister Brookhaven'ı öldürmüş olabilir. Evi biraz daha araştıralım. Sakın yaklaşma Nisa.
<laughs> Ödüm koptu.
Nisa. Aa, ölecektin Nisa ya. Bu bizi de öldürür. Arabasına bakın.
Anne, ben korkuyorum.
Bozulmuş.
Hemen kaçın.
Ben biraz yakınlaşıp onunla konuşmaya çalışacağım. Dora lütfen bana zarar verme. Arkadaş olabilir. Lan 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 lan.
Kaç.
Aa, canım acıdı, her yerime vurdu bildiğiniz. Bakın her yer kan oldu.
Anne.
Gücüm de azaldı ya. Arkadaşlar bekleyin.
Ben ilginç konuşacağım.
Ar-
Elinde bıçak var.
Arkadaşlar elinde bıçak fırlatıyor. Kaçın şu manyak ya. Çık çık çık. Kaçalım buradan.
mister Brookhaven'ın yanında gördüğümüz aynı bıçak.
Evet, mister Brookhaven'ın yanında da vardı. Peki bu kadının elinde varsa neden mister Brookhaven'ın yanında bir tane daha var?
Buradaki ev kimin?
<gasps> Nisa sakın yaklaşmayın. Bu filmlerde gördüğüm korkunç hayaletli eve benziyor.
Gidelim bakalım ya, ben sabırsızım.
Evet.
Bir dakika yavaş gidelim ama.
Orada bir hapishanede.
Anne!
Arkadaşlar orada iskelet var bildiğiniz.
Aa, yazı var.
İskelet. İskeleti asmışlar. Ölmüş iskelet.
Doktor ölmüş burada, mezarlığı var. Anne ben.
Mezarların üzerinde benim kardeşimi öldürdüler. Onların işi bitti. Bekle beni Dora yazıyor.
Bu adam Dora'yı öldürecek sanırım.
Bir...
Çok korkunç.
Evet sana. Sakın kilidini açmayın. Vallahi saldırır bize. Manyağa benziyor. Arkadaşlar bakın. Bu çocuk.
Ben de bu... Anne!
Ay korktum.
Anne!
Ay kaç kaç. Arkadaşlar Nisa öldü. Nisa'yı öldürdüler. Çok korkuyorum.
Kaçın.
Kaçın.
Arabaya binin çabuk, geliyor, evin tepesine zıplıyor. Nisa'nın kanını yiyor, oha. Kaç kaç. Nisa'nın kanını emiyor bildiğinize bakın arkadaşlar. Oha kaç kaç kaç. Nisa yanlışlıkla kilidi açtı. Dora Dora çıktı. Dora çıktı. Dora vurma bana Dora. Kan çıkıyor arkadaşlar. Olamaz, öldüm. Arkadaşlar ne oluyor?
Dora bizi takip ediyor.
Beni de öldürdü. Gelmiyor. Beni de.
Dora çok hızlı koşuyor.
An Nisa neredesin Nisa?
Ay. Bizi öldürecek. Beni de öldürdü.
Hayır Dora.
Hepiniz başlangıca gelin çabuk. Arkadaşlar çok değişik olaylar oluyor. O Bacon'ın sanırım kardeşini öldürmüş o Dora. Ve Bacon da intikam almak için çok kötü birine dönüşmüş. Ve çok değişik olaylar oluyor arkadaşlar. Ne oluyor? Oha Nisa ne yapıyorsun? Nisa psikopat oldu Nisa. Yapma Nisa. <laughs> Korkmaya başlıyorum. Hadi gidip tekrar bakalım. Tamam hepimiz bu arabaya binelim. Üç kişilik araba zaten. Biriniz o sarı Lamborghini gelsin.
Abla çok çok korkunç.
Musa insana yolu ben hemen kestirmeden getireceğim.
Dora çok hızlı koşuyor.
Evet Dora aşırı hızlı koşuyor arkadaşlar. Nisa beni takip et.
Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman?
Nisa korkunç yer diye senin yaptığına. Ya gel gel. Arkadaşlar gördünüz mü? Dora bizi peşledi. Bacon Nisa'nı Nisa'yı öldürdü.
Kanını içti ya.
Evet ya çok psikopatlar.
Çok hızlı, ben kaçarım bununla valla.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Çıkın inin şu arabadan.
Hayır, ben korkuyorum.
<laughs> Arkadaşlar bence bu Dora çok kötü şeyler yapmış. Ve mister O polisi, polisi ve mister Brookhaven'ı öldüren kişi bence Dora arkadaşlar.
O zaman kötü kan da vardı tabaklarımızın üstündeydi. Bence de.
Sizce?
Bir de yoldaki o kişi.
Sizce kim arkadaşlar? Sizin için ta buralara kadar geliyoruz.
Bu geliyor.
Hala videoya like atıp kanala abone olmadıysanız arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmadıysanız Bacon.
Kaçın.
Arkadaşlar Bacon peşinde. Hayır.
Ben kaçıyorum.
Kırmızı. Hey bundan kırmızı ışık çıkıyor.
Neden?
Uçarak bakınca bak. Uçarak bakıyorum arabamızdan ne istiyor ya bu bak. Kırmızı bir ışık çıkıyor bundan.
O pol polis merkezinde gördüğümüz kırmızı ışık gibi.
Evet çok değişik. Arkadaşlar korkmaya bile başladım. Peşimden geliyor. Hayır. Oha tek lokmada yedi beni ya. Vallahi ben artık aşırı korkmaya başladım.
Ben kaçıyorum.
Belki polis merkezinde birileri vardır arkadaşlar. Hemen oraya gideceğim. Gördüğünüz gibi siren hala çalışıyor. Evet. Gördüğünüz gibi hemen patron yerine geldim. Hiçbir şey yok.
Arabama binin çabuk.
Lakin mister Brookhaven'ın intikamını almamız gerek arkadaşlar. Brookhaven'ın kurucusu nasıl ölebilir? Değil mi Nisa?
Evet.
mister Brookhaven'ın intikamını almamızı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya en az iki yüz like gelmesi gerekiyor.
Yunus bin.
Bu videoya eğer iki yüz like gelirse diğer bölümde mister Brookhaven'ın intikamını almak için Bro eski Brookhaven haritasına geri döneceğiz. Video